Birkaç yıl önce Sapanca Gölü ile ilgili bir yazı yazmıştım. Yazımın başlığı da aynen şuydu: Sapanca Gölü bataklığı. Maalesef bugün gelinen noktada o yazdıklarımın hepsi tek tek ortaya çıkmaya başladı. Sapanca Gölü kritik seviyenin altına düştü ve artık göl olmaktan çıktı, bir bataklığa doğru yavaş yavaş ilerliyor. Ha, bu gölün çekilmesiyle birlikte gölün etrafındaki kaçak yapılar ortaya çıktı vesaire, bir sürü yapı ortaya çıktı ve bugün işte yıkılacak, yıkılması gerekiyor diye bir takım açıklamalar yapıyor. Ya kardeşim doğrudur, yıkılması da lazım. Sadece kaçak yapıları değil, göle yakın o binaların, hatta villaların da yıkılması lazım. Ama bugüne kadar o kaçak villalar yapılıncaya kadar siz neredeydiniz? Neredeydi bu devlet? Neredeydi bu yerel yönetimler? Kimse kusura bakmasın. Artık nur topu gibi bir bataklığımız oldu. Artık Sapanca Gölü'nde bundan sonra timsahlar yetiştirilir. Oh, mis gibi keyfimize bakarız.